Erciyes Dağı, Türkiye'nin en yüksek 5. dağı olarak bilinen ve Kayseri'nin simgesi haline gelen bir stratovolkandır. 3916 metre yüksekliğiyle Orta Anadolu'nun en görkemli zirvelerinden biridir. Bu video içeriğinde Erciyes Dağı'nın jeolojik oluşumunu, volkanik faaliyetlerini ve günümüzdeki durumunu keşfedeceğiz. Erciyes Dağı'nın oluşumu yaklaşık 23 milyon yıl önce başlayan volkanik faaliyetlere dayanır. İlk evrede Koç Dağı ile birlikte volkanik patlamalar ve kaldera oluşumu gerçekleşmiştir. İkinci evrede ise kalderanın çökmesiyle Göğ Dağı, Ali Dağı ve Lifos Dağı gibi domlar oluşmuştur. Erciyes'in volkanizması 2,6 milyon yıl önce püskürmeye başlamış ve lav akıntıları, kül ve ponza akıntılarıyla şekillenmiştir. Erciyes Dağı'nın en son büyük patlaması 20 bin yıl önce gerçekleşmiştir. Bu patlamalar sırasında volkanik çığlar ve çamurlu seller oluşmuştur. Bilimsel araştırmalara göre Erciyes'in son volkanik faaliyeti 5097 ile 8300 yıl önce yaşanmıştır. Ayrıca 80 bin yıl önceki faaliyetler de kayıtlara geçmiştir. Uluslararası Volkanoloji Birliği, Erciyes Dağı'nı aktif volkanlar grubuna dahil etmektedir. Aktif bir volkan, son 10 bin yıl içinde en az bir kez patlamış olan dağ olarak tanımlanır. Erciyes bu kriteri karşılamaktadır. Ancak günümüzde patlama belirtileri gözlemlenmemektedir. Erciyes Dağı sadece jeolojik özellikleriyle değil, doğal güzellikleriyle de dikkat çeker. Kış turizmi için Erciyes Kayak Merkezi, yaz aylarında ise trekking ve dağcılık aktiviteleriyle ziyaretçilerini ağırlar. Dağın eteklerinde bulunan Tekir Yaylası, doğa severler için ideal bir kamp alanıdır. Jeoloji mühendisi Adnan Evsen, Erciyes Dağı'nın kısa vadede patlama belirtisi göstermediğini ancak uzun vadede yeniden aktif hale gelebileceğini belirtmiştir. Bir volkanın patlaması için mikro depremler, sıcak su çıkışları ve zehirli gaz emisyonları gibi işaretler gereklidir. Şu anda bu tür belirtiler gözlemlenmemektedir. Erciyes Dağı, jeolojik oluşumu, tarihsel patlamaları ve doğal güzellikleriyle Orta Anadolu'nun en önemli volkanik yapılarından biridir. Günümüzde aktif bir volkan olarak kabul edilse de patlama riski düşüktür. Bu eşsiz dağ, hem bilimsel araştırmalar hem de turizm açısından büyük bir değer taşımaktadır.